Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız 28 Temmuz 3 Ağustos haftası için olacak. Bakalım bu hafta Koç burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür? Önce bir her gün için bir enerji bakalım, sonra aşk, kariyer, para enerjiniz bu hafta için. Evet, bakalım pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Oh. Bakalım pazartesi nasıl bir gün görünüyor? Burada tılsım dokuzlusu Koç burcu senin için güzel bir gün görünüyor. Rahat bir gün, keyifli bir keyif çıkartabileceği bir gün görünüyor. Bak ne demek? Belki birileri çalışıyorsun, işte izin alacaksın, dinleneceksin. Birileri için bu arkadaşlar bir para durumu olabilir. Bak tılsım dokuzlusu, bir yerden para gelebilir. Bu para da gidip istediğin şeyler alabilirsin. Öyle pazartesi günü bak buradan arkadaşlar size öyle söyleyeyim, biraz kendinize istediğiniz şeylerden mahrum bırakmayın. Çünkü bunu alabilmek için imkanlarınız var bak. Koç burcu öyle bir rahat bir keyifli bir gün. Ne yapmak istediniz onu yapın. Evet. Salı günü burada yollarınız var gibi görünüyor. Bu yolları açık. Özellikle planı olanlar için planları başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz salı günü. Bu hafta için planınız varsa bunu salı günü yapın. Birileri için bu arkadaşlar büyüme, gelişme gösterebilir. Bu kart ne demek? Herhangi bir şey yaptıysanız mesela bununla ilgili bir gelişme olabilir bak. Çarşamba. Evet, burada kupa dokuzlusu çarşamba dilek kartımız çıktı. Bu ne demek? Bazı olaylar senin istediğin gibi sonuçlanacak. Senin istediğin gibi her şey olacak. Ve ayrıca arkadaşlar dilekler dileyin. Çarşamba günü Koç burcu dileklerinizi dileyin. Bir dilekleriniz varsa. Özellikle bak tılsım, pazartesi, salı, çarşamba gayet güzel bir günler, rahat bir, keyifli bir günler görünüyor. Ayrıca burada planlarınız varsa mutlaka ya salı ya da çarşamba günü bu planlarınızı uygulayın. Çünkü burada görünüyor ki tam her şey senin istediğin gibi olacak. Tam istediğin gibi bu planları realize etmek istiyorsan mutlaka bu günlerden yapın.
Değnek üçlüsü ayrıca burada belki birileri uzaktan birileri gelebilir ya da bazı Koç burcu uzakta siz gidiyorsunuz bir görünüyor. Perşembe günü arkadaşlar öyle bir stabil bir gün, sakin bir gün ve buradan özellikle böyle nasıl bir gün? Para günü olabilir, herhangi bir ödemeler olabilir Koç burcu senin için ve burada arkadaşlar çarşamba günü her şey bak her şey düzenine gidiyor ve bunu öyle korumanız gerekiyor. Bu düzeninize korumanız gerekiyor. Bunu mesela hiçbir yerden bu düzenini bozmak isteyen birileri olursa bunlara bu izini vermemeniz gerekiyor. Her şey olması gerektiği gibi ve bunu koruyacaksınız. Ayrıca burada ne söyleyebilirim? Sağlık ilgili bak. Sağlık ilgili arkadaşlar buradan görünüyor ki iyi gidiyorsunuz bak. Rahatsınız, keyiflisiniz, enerjiniz de iyi. Ve bunu bak çarşamba günü demek ki bunu birler bozmaya çalışacak. Çarşamba değil perşembe bile bozmaya çalışacak ve bunu bu düzeni kimse bozmasına izin vermeyeceksin. Ve sen bak gitti düzenle devam et. Cuma günü arkadaşlar Kupa Prensi. Burada bir güzel bir haberler olabilir. Güzel haberler geldi bir gün olabilir ya da bir hediye mesela Kupa Prensi belki birileri sana bir hediye alabilir. Sen birine bir hediye alıyorsun. Bilmiyorum. Genelde Kupa Prensi güzel bir gün, mutlu bir gün. Ne demek? Güzel insanlarla konuşacağınızı, buluşacağınızı, sohbet edeceğinize ve insanlar sana karşı nazik, sıcaklar ve sen bunlara karşı öyle olacağını. Birileri için bunu arkadaşlar bak bir romantik bir günde olabilir. Cuma günü biriyle bir yerden tanışabileceğinizi gösteriyor. Ya da olan bir ilişkiler varsa daha sıcak bir gün ilişki olanlar için görünüyor. Evet, cumartesi bir savaş araba, bir yol var. Yeni bak yol var ya da verdiğiniz kararları herhangi bir kararlar vereceksiniz bu hafta ya da önce herhangi önce ve bazı verdiğiniz kararları bu savaş araba diyor ki bunlarla ilgili hareket edeceksin, bir eylemlerine bulunacaksın bu kararlara göre. Ve buradan çarşamba günü hareketli bir gün arkadaşlar. Demek ki bir hareket başlıyor. Burada ne kadar belki bu hafta bazı Koç burcu böyle bir keyifli bir hafta görünüyor ya. Belki birileri izinli olabilir. Bu hafta ne bileyim bir yerden tatille geçiriyorsunuz ya da başka bir yerden geçiyorsunuz olabilir. Bu salı günü biraz artık bu durum değişiyor ve burada bir hareket başlıyor hayatında. Ve yolculuk, birileri için yolculuk olabilir. Bu yolculuk birazcık zor olabilir ya uzak bir yolculuk olabilir ya da uzun yolda gelen biriler olabilir.
Ve hafta sonu bak öyle tekrar görünüyor. Bak tılsım 9'u aynısı. Aynı kart, iki aynı kart buradan çıktı. Hafta sonu da rahat genelinde geçecek. Özellikle pazar günü tekrar gibi geneline güzel geçecek ve burada belki hafta sonu birler araç ilgili durumlar olabilir. Mesela birler ehliyet olanlar, ehliyet sınavına yazılan belki sınava girebilir. Birler için bu bir araç ilgili olaylar ya da araç satışları ilgili durumlar olabilir Koç burcu. Evet. Şimdi bakalım bu hafta gündeminde ne olacak? Asılan adam. O savaş asa altı. Evet arkadaşlar, asılan adam burada bir durgunluk. Durgunluk. Ve bu bir değişim. Asılan adam her zaman bize bir değişim vaat ediyor. Bu ne demek? Demek ki bir şey vardı mesela. Duran bir durumunuz vardı. Bir yerde şey ilerlemiyordu. Mesela bir ve bu durumu güncelleyip, yenileyip bunu ve bu durum ilgili bir ilerleyiş göreceksiniz. Ne demek? Bak bir hareket başlıyor. Belki bu cumartesi itibaren bir duran bir durumu yenileyip, güncelleyip güzel bir oradan ilgili bir gelişme yaşayacağınızı gösteriyor ve burada bir zafer kartı size bu konuda görünüyor. Demek ki özellikle çıkmaz da olduğunuz konularla bu çıkmazdan çıkabileceğinizi gösteriyor. Ama burada bir yön değiştirerek bak aynı yönde bak aynı yoldan bir şey yürümeyeceksiniz. Çünkü bak bu savaş sılan adam diyor aynı yolunda yürüdüğünüz zaman bir duvarla karşılaşıyorsunuz. Ve bu duvarı kırmak anlamı değil. Yolunu değiştir. Ve burada bu yolu değiştirdiğiniz zaman burada bir başarı görünüyor sizin için. Büyük bir başarı gösteriyor. Ve tekrar bak bu önemli olaylar arkadaşlar bir seyahat, bir değişim ve birileri bak mesela asılan adam çözemediğiniz bir sorunlarınız vardıysa mesela belki herkesin farklı olabilir. Çünkü kolektif bir açılım arkadaşlar. Birileri özel hayatınıza dair çözemediğiniz soruları, birileri iş alakalı çözemediğiniz soruları ve bu konulara bak Bu çözemediğiniz sorunlarla ilgili arkadaşlar bakış açısı değiştirerek yeni fikirler üretilerek, o yeni fikirler üzerine hareket ederek bir zafere uğraşıyorsunuz, ulaşıyorsunuz ve bu kriz alanından çıkıyorsunuz. Bak bir güneşe doğru yürüdüğünüz, bir aydınlığa doğru yürüdüğünüzü gösteriyor. Ve bu gündeminde bu konular olacak arkadaşlar. Bu konular ne demek? Bu güncel çıkamadığınız içinde durumlarınız varsa bunları ilgilenip demek ki bir şey yenilemek, güncellemek, bunları bir yolları değiştirerek bu durumu ilerletebilirsiniz ama farklı bir yönde. Ve bunun bütün gücünü, bütün bak Asa Kraliçesi, bütün gücünü, bütün enerjini o öne harcayın bu hafta. Çünkü Asa Kraliçesi her zaman buradan aktif bir enerji arkadaşlar. Ne demek? Bir hareketler bulunacaksınız. İletişim kurarak, eylemleri yaparak. Çünkü Asa Kraliçesi bir hareket ister, bir eylemler ister. Ve burada bak bunun böyle şeyler yaparak bir durumu ilerletebiliyorsunuz. Bir krizden çıkabileceğinizi gösteriyor. Ve Asa altısı burada birileri için arkadaşlar önemli bir haberler gelebilir. Koç burcu. Ya da burada bir ilan, bak asa altısı belki bir şey duyacaksınız. Önemli birileri önemli bir şey duyuracaksınız. Senin gibi senin bak bazı kararlar vermişsin. Bu kararları herkese duyuracaksın ve buna göre hareket edeceksiniz. Ayrıca bir seyahat var, bir değişim var. Birileri için arkadaşlar bu bir ikamet değişikliği. Birileri için arkadaşlar iş ilgili değişikliği. Birileri için arkadaşlar dediğim gibi önemli bir seyahat olabilir bu hafta. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bakalım sağlık enerji. Koç burcu bu hafta. Sağlık enerji. Joker kartı. Bu hafta çok bak ben size öyle söyleyeyim, bir yenilenmişsiniz. Yenilenmişsiniz. Bak kendinizi rahat hissediyorsunuz. Hiçbir şey ciddiye almıyorsun. Bu kadar bak. Biraz demek ki bu kafa sanki her şeyini boşaldınız, her şey sıfırlandınız gibi gösteriyor bak. Çocuk gibisiniz. Öyle bir yenileme görünüyor. Ve birazcık bu hafta bazı Koç burcu biraz da macera perestsiniz bak. Biraz macera arıyorsunuz ama böyle büyük bir macera içerisine girmeyin. Ve burada görünüyor bak, burada dedim ki neden bu kadar rahatlık var bak Koç burcu. Çünkü sizin enerjiniz de öyle bak. Hiçbir şey ciddiye almıyorsunuz. Çünkü neden birileri kimseye ciddiye almıyorsunuz. Bir şey bak sorunlar bile olsa bunları bak gülerek, nasıl çocuk o çocuk enerji olur, hiçbir şey takmaz. Öyle bir enerjiniz var ve sağlık enerji ve bunun sayesinde bak size de iyi geliyor bak. Hafifliyorsunuz, rahatlıyorsunuz.
Evet, şimdi bakalım. İş enerji, bunu kariyer iş enerji bakalım. Ve ayrıca bu sağlık enerji biraz öyle arkadaşlar, size öyle söyleyeyim. Böyle hafif beslenerek bu da size öyle bir hafiflik enerji veriyor olabilir. İş enerji bakalım. Yavaşça diyor. Hedefinize doğru yavaşça ilerliyorsunuz. İş arkadaşlar, bu her iş, herkes uğraştığını işini. İster ev hanı olsun. Demek ki senin gibi önemli bir işler var. İster bir yerden çalış, ister kendi işin olsun. Bu bir genelinde bir iş için. Demek ki herkes çalışmıyorsa bir işin olur bu hafta. Diyor ki hedefiniz var diyor. Hedefinize doğru yavaşça ilerliyorsunuz. Yavaş ve istikrarlı çalışma sürdürebilir, başarıya götürecek diyor. Yavaş ve istikrarlı çalışma. Hemen yapmanız gereken şeyleri sonra ertelemenizi bırakmamalısınız. Ayrıca bu hafta iş konusu yapmanız gereken şeyleri yapacaksınız arkadaşlar. Bunu bak kolaylıkla yapabileceğinizi gösteriyor. Çünkü bu hafta bu konuda güzel bir enerji var. Uzun vadeli bir fırsat, uzun vadeli bir kariyer hamlesine dönüşebilir veya daha fazla para karşılığında bir işe bağlı kalmanıza istenebilir. Bir düşünme, geçmişi gözden geçirmek ve ne yapmak istediğini anlamak için zaman ayırır. Neyi sevmediğinizi bilmek size aslında neyi sevdiğini gösterecek diyor. Bir kart daha ve son kart. Engeller sadece aşılmak için değil, biraz dikkatli davranarak etrafınızda da dolaşabilirsiniz. Olaylara farklı açıdan bakmak size fayda sağlayacak. Ve şimdi para enerji bakalım. Bu hafta Koç burcu para enerji. Evet, sen bir büyücüsün. Ne demek, bu hafta para kazanabiliyorsun. Ve alması gereken, bak, alması gereken şeyler alabiliyorsun. Bu konuda para konusuna bu hafta sen bir büyücüsün. Bazı şeyler senin elinde. Unutma. Onun için yapması gerekenleri şey yapacaksın. Alması gerekenleri alacaksın. Bunun bir fırsatlar olacak. Bak, bir şey almak istiyorsun. Böyle erteleme. Bu hafta bunun için sana bir fırsatlar olacak. Ve birileri için arkadaşlar bak bu büyücü kartı yaratıcı gücü bize bahseder. Belki bir yetenekleriniz var. Bunları bu yeteneklerinizi kullanarak bir kazança dönüştürebilirsiniz.
Bakalım bir daha kart alalım. Evet bak kupa dörtlüsü size burada bir fırsat var. Daha fazla para kazanabilmek için bir fırsat olabilir. Ama nedense sen bunu reddediyorsun. Sen bunu görmek istemiyorsun. Bak başka şeyler mi uğraşıyorsun? Ya da bilmiyorum, bence de para kazanmak için bir fırsatlarınız olacak. Bunlara belki bir şans verin. Belki sana bir iş teklifiyle gelebilir. Bu hafta birazcık cimri olmayın. Bak Koç burcu cimri olmayın. Belki birileri sende para isteyebilir. Ama sanki yok bende yok veremem böyle. Sakın bak böyle yapmayın. Çünkü bu hafta dedim bak bir rahatlık var. Sizin birileri sende yardım iste, bunu yardım edebilirsin. İstediğin şeyleri kendini alabilirsin bak. Buradan bir rahatlık var, bir konfor var. Çünkü dediğim gibi kendinizi mutlu etmek için, kendi hayatını rahatlatmak için mesela bir şeyi alabilirsiniz. Evet şimdi aşk ilgili, o çok uzadı videomuz yine. Bu hafta aşk konusunda bakalım. Aşk konusunda. Oo, yeni bir başlangıç Koçlar Burcu için. Ama bu başlangıç arkadaşlar bak buradan sanki bir adım, bir eylem atıyorsunuz aşk ilgili. Ama bu eylem, bir adım bu seni çıkmaza götürüyor. Birazcık dur. Yani mesela biriyle, yeni biriyle tanışabilirsin. Bu kişiyle ilişki ilerlemez gibi gösteriyor. İlerlemeyecek. Oradan bazı şeyler var. Bu çıkmaz, bu kişiyle olmaz ya da bu kişiyle olabilmezse için buradan asılan adam bir fedakarlık ister. Bir şeyden vazgeçmek ister. Ayrıca Koç burcu bu hafta biraz özel hayatına dair biraz fedakarlıklar yapmanız gerekebilir gibi gösteriyor. Ya da attığı adımları dikkat et. Bu attığı adımlara mesela bir şey yerine bir şey yapmak istesin. Partneriyle bir yere gitmek istersin ya da ne bileyim yeni bir şey başlatmak istersin. Burada senden büyük fedakarlıklar ister. Ya da bu seçtiğin yol doğru yol olmayabilir. Verdiğin karar doğru karar olmayabilir. Evet bu hafta biraz sıradan bir ilişkiler gibi yürülüyor. Bir partner ile ilgili bazı görüşmeleriniz var. Bir şey konuşuyorsunuz. Para konusunda konuştuğunuzda para meseleleri olduğunu, bu konular konuşulduğunu. Ama bu konularda anlaşmak için biraz zor olacak.
Çok fazla romantik bir hafta değil, bak size öyle söyleyeyim. Sıradan bir hafta. Sıradan bir hafta. Ama bazı dediğim attığınız adımlara birazcık dikkat edin. Söylediğiniz sözleri, verdiğiniz kararları. Diyor ki bu aşkın gizle, kem gözlerden koru. Onunla kavuşuyorsun. Biriyle kavuşmak istediğin kişiler varsa onunla kavuşacaksınız diyor. Bir dilek tut, söyle olsun Koç burcu. Kendi yolunu seçmelisin. Hayal kırıklığı yaşamak kaybetmelisin. Bak kendi yolunu seçmelisin. Bu da seçtiğiniz yolu dikkat edin çünkü bu sonu hayal kırıklığı olabilir. Dediğim gibi yeni bir yol var burada. Ve kozmik aşk bağlantı bir kart daha alalım. Duygular tek taraflı. Bak partnerle dediğim gibi bu hafta soğukluk var çünkü. Neden? Duyguları tek taraflı görünüyor. Birbirinize karşı birazcık bencil davrandığınızı gösteriyor. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Size güzel bir mutlu, sağlıklı bir hafta, keyifli bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.